Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir çikolatalı ekmek tarifiyle geldim. Hem dokusuna hem görüntüsüne hayran kalacağınız bir tarif. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma bir adet yumurta, iki yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Şekeri ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra bir bardak süt ekliyorum. Sütün hafif ılık olmasına dikkat edin. Güzelce karıştırıyorum. Bir çay kaşığı dolusu toz maya ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Mayanın eridiğinden emin olduktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık bir buçuk iki bardak kadar un ekledim. Unun üzerine yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Tuzun miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başladım. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda üç bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Hamuru yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzun oldukça yumuşak, ele yapışan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. İlerleyen dakikalarda hamurun kıvamını sizlerle paylaşacağım. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Oldukça yumuşak bir hamur elde ettim. Yoğurma kabını bu şekilde üzerine ters çevirip kalınca bir sofra bezi örtüyorum. Bu şekilde yarım saat kadar hamurumu dinlendirdim. Gördüğünüz gibi yavaştan kabarmaya başlamış. Tezgaha çok az un serperek hamuru toparlıyorum. Toparladıktan sonra masaya çok az sıvı yağ sürerek hamurumu elimle açmaya başlayacağım. İsterseniz bu aşamada merdane kullanabilirsiniz. Hamur çok yumuşak bir hamur olduğu için zaten kendiliğinden açılacaktır. Hamuru toparladım, masayı yağladım. Daha sonra hamuru bu şekilde elimle yavaş yavaş büyütüyorum. Hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra kenarlarından bu şekilde çekiştirerek dikdörtgen şekli veriyorum. Daha sonra oda ısısında beklemiş olan bir yemek kaşığı kadar tereyağını her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yağı sürdükten sonra ben üzerine biraz çikolata serpiyorum. Bunun için damla çikolata kullandım. İsterseniz sürülebilir çikolata da sürebilirsiniz. Daha sonra çok fazla sıkıştırmadan rulo şeklinde sarıyorum. Bıçak yardımı ile göz kararı olacak şekilde kesiyorum. İsterseniz hamur kartı da kullanabilirsiniz. Hemen videoda görüldüğü gibi kesiyorum. Dilimlerin hangi büyüklükte olmasını istiyorsanız ona göre kesebilirsiniz. Ben hamurumu dokuz parçaya böldüm. Yağladığım kalıbın içerisine koydum. Üzerini streçle kapatıyorum. Soğuk olan fırının içerisine koyup bu şekilde yarım saat kadar tepsi mayası yapıyorum.
Tepsi mayası süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Bu şekilde güzelce kabardıktan sonra üzerine bir adet yumurta sarısı, yumurta sarısını biraz daha sürülebilir kıvama getirmek için bir tatlı kaşığı kadar sütü ekleyip karıştırdım. Her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yumurtasını sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum ki baton kalıplar biraz daha kalın olduğu için alt tarafı daha geç ısınıyor ve daha geç kızarıyor. O yüzden on dakika kadar üst tarafı kabarıp kızardıktan sonra üst tarafını kapattım. Fırının sadece alt tarafı çalıştı. Bu şekilde de iç dokusu mükemmel oldu. Sizler de isterseniz bu şekilde pişirebilirsiniz. Sizler ekmeğin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.